TÜRK MÜHENDİS İBRAHİM TARIK ÖZBOLAT DOKU MÜHENDİSLİĞİ ALANINDA ÜLKEMİZİ GURURLANDIRIYOR. İBRAHİM TARIK ÖZBOLAT 3 boyutlu biyoyazıcılar kullanarak 12 çeşit doku üretiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde hücre ve doku basımı alanında dünyanın sayılı laboratuvarlarından birini yöneten Özbolat, çalışmalarıyla doku kayıplarının önlenmesini amaçlıyor.
Üç boyutlu biyoyazıcılarla deriden kıkırdağa, kemikten damara 12 çeşit doku üretiliyor. Bu dokuların gelecekte yanıklar, iyileşmeyen yaralar veya kırıklarda kullanılması hedefleniyor. TÜRK MÜHENDİS İBRAHİM TARIK ÖZBOLAT, Amerika Birleşik Devletleri Penn State Üniversitesi'nde doku mühendisliği alanında ülkemizi gururlandırıyor. Genç mühendis hücre ve doku basımı alanında dünyanın sayılı laboratuvarlarından birini yönetiyor.
Üç boyutlu biyoyazıcılarda üç eksenli bir yapı düşünün. Ve bu yapıda canlı hücreleri biyomürekkep dediğimiz bir malzemenin içerisine koyup katman katman basıyoruz. Kıkırdak dokusu, kemik dokusu, deri dokusu gibi bunlar genelde bağlayıcı dokular.
Üç boyutlu yazıcıda oluşturulan doku yeterli olgunluğa eriştiğinde canlı üzerine yerleştirilebiliyor. Klinik çalışmalarının devam ettiği bu teknolojiyle organ kayıplarının önlenmesi amaçlanıyor. Bu dokular ayrıca kanser, diyabet veya nadir hastalıkların tanı ve deneysel tedavilerinde de kullanılıyor.
Hastalıklar nasıl büyüyor ya da bunların immünolojik sistemle nasıl etkileşim halinde, kanser için geliştirilen kemoterapi ilaçları olabilir, hücresel bazı immünoterapi sistemleri olabilir. Bunları kullanarak, yani bu yaptığımız üç boyutlu doku modellerini kullanarak bir hastaya geçişten önce, yani kliniğe geçişten önce bir model tip.
Özbolat tecrübesini Türkiye'ye de aktarıyor. Çukurova Üniversitesi'nde açılacak doku laboratuvarı kurulumuna da katkı sağlayacak.